Bana bütün bilgileri dakkasında veriver. Vücut sıcaklığımız normalden bir buçuk derece yükselirse ateşleniriz. iki derece yükselirse havalenin eşiğine geliriz. Peki dünya havale geçirirse ne olur? Sanayi öncesi döneme göre dünyanın yaklaşık bir derece ısınmasına sebep olduk. Peşinden kuraklık ve seller geldi, deniz seviyesi yükseldi, Kuzey Buz Denizi erimeye başladı. Sera gazı emisyonları şimdiki seviyesinde seyrederse küresel ısınma iki bin elliye kadar bir buçuk dereceyi geçip iki olacak. yüz kırk milyondan fazla insan yuvasından göç edecek, tatlı su kaynakları ve gıda üretimi azalacak. Eğer üç dereceyi bulursa birçok canlı türünün soyu tükenecek, ani aşırı iklim olayları sıradanlaşıp afetler yüzünden can kayıpları artacak. İklim bu denli değişmeden bizim değişmemiz gerekiyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımıyla küresel ısınmayı bir buçuk derecede tutarsak iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinden kaçınabiliriz. Dünyamız yoksa biz de yokuz. Kendimize iyi baktığımız gibi ona da iyi bakalım. Bana